İnşallah kalıcı bir sakatlık yoktur ya. Vallahi kıpırdamıyordu ben bulduğumda.
Allah korusun. Allah'ım ne olur bir şey olmasın ya. Ne oluyor orada? Doktor bir şey söylese ya.
Annesi şu an bebeğin durumu çok iyi gözüküyor. Röntgen sonuçları da temiz. Ama kusma gibi anormal bir ihtimale karşı bu gece gözlem altında tutacağız.
Tamam.
Senin ne işin var burada?
Ne işim olacak? Çocuğunu getirdik.
Ha, sana mı düştü tasası? Nerede annesi?
Bana bak. Abuk sabuk konuşma tamam mı? Ben senin çocuğun olmasaydım Allah bilir ne halde olacaktı şimdi.
Nasıl Elif?
Daha iyi. Allah'tan Sibel bulmuş da getirmiş ya. Yoksa daha kötü olacaktı.
Derya ben gidiyorum. Abuk sabuk konuşuyor, elinden bir kaza çıkacak yani.
Ya dur, nereye gidiyorsun ya? Tamam ben de geliyorum, bekle. Kübra'ya bir sorayım, belki evden bir şey istiyordur.
İyi tamam çabuk ol gözünü seveyim.
Yiğit benim bir suçum yok diyorum.
Ya senin tek bir işin var, o da bu çocuğa bakmak. Onu da mı beceremiyorsun ha? Ya bu çocuk nasıl bu hale geldi ha?
İyi tamam. Annen düşürmüş, yüklenme kıza.
Bak ben uyuyakalmışım. Annen hastaneden kaçmış, sessiz sedasız eve girmiş. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ya sen gözünü nasıl çocuktan ayırırsın? Ya el alem gelip çocuğu buluyor, sen nasıl uyursun?
Ya Yiğit, Elif iyi. Gözlem altında tutuldu sadece. Çocuk bu canım. Düşe kalka büyüyecek. Bu da mahvoldu. Bugün evde kıyamet koptu. O yüzden biraz uyumuş. Sonra annen gelmiş kucağından almış gitmiş çocuğu. Ne yapsın?
Tabii. Zaten senin aklın çocuktan başka her şeye çalıştığı için normal değil mi? Ya çocuk ölseydi? Ha? O zaman ne olacaktı Kübra? Sen ne biçim bir annesin ha? Sen ne biçim bir annesin? İnanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum.
Ya Yiğit kafayı mı yedin sen? Kızın halini görmüyor musun? Geberdik burada bir saattir ya korkudan. Bir de senle mi uğraşalım?
Bak Derya, ben 5 saattir geberdim tamam mı? O yüzden kimin ne halde olduğunu görecek durumda bile değilim. Bak gözünü seveyim, bana bir su falan getir.
Tamam tamam. Hadi otur sen biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.